Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli izleyicilerimiz, değerli öğrencilerimiz, bir Arapça dil bilgisi dersine daha hoş geldiniz. Arapça dil bilgisi derslerimizde devam ediyoruz. Ziyadeli kalıpların, dörtlü fiillerin üçüncü kalıbındayız şu anda. Üçüncü kalıbımız feale kalıbı. Daha çok kullanılan diğer adı mastardan adını alıyordu bu fiiller. Hatırlarsanız diğer if'al ve tef'il bablarında bunu vurgulamıştık. Bu ziyadeli kalıplar genelde mastarından adını alıyor. Genelde faale kalıbı değil de mufaale kalıbı diye isimlendirilir. Evet, bu kalıp hangi manaları ifade ediyor? Gayret ve süreklilik anlatır. Bunların örneklerini vereceğiz sizlere. Aynı zamanda isteşlik bildirir. Karşılıklı bir işin yapıldığını ifade eder. İki veya daha fazla kişi arasında bir işin meydana geldiğini ifade eder. Birinci manaya örnek olarak süreklilik ve gayret örneği. Örneğin galebe, yenmek, galip gelmek manasında. Galebe olunca mufaale babına galebe yugalibu mugalebetun kalıbına aldığımızda yenmeye çalışmak, yensemek. Evet, yenmeye çalışmak. Galebe. Sebeka geçmek manasında. Sabeka yusabiku musabekaten şeklinde mufaale babına nakledilince yarışmak manasına geliyor. Sebeka geçmek, sabeka müsabaka Türkçe'de kullandığımız bir kelime. Spor müsabakaları diye çok kullandığımız bir kelime. Arapçadan geldiğini görüyoruz. Geçmeye çalışmak manaları var. Talebe istemek manasında. Talebe bir şey istedi manasında. Ama talebe yutalibu mutalebetun kalıbına alınınca mutalebe kalıbı mufaale babından sürekli istemek manasına geliyor. Değerli izleyicilerimiz.
İsteçlik manasına gelince bu kalıpların birçok manaları var kıymetli izleyicilerimiz. Özellikle bu derslerimizi sıfırdan Arapça öğrenmeye başlayan öğrencilerimiz de göz önüne alarak çok detaya boğmak istemiyoruz. Bu dersimizde bize lazım olacak kadar harekeli bir kitabı alıp kendi başımıza okuyacak seviyeye gelmeye çalışıyoruz. Daha detaylı bilgileri görmek istersek, eğer bu hususta talep olursa inşallah bu kitabımızı bitirdikten sonra daha detaylı bir kitap okumak nasip olur diye düşünüyoruz. Gerekirse Arapça eserlerden de kitaplar okuyabiliriz. Tabi bu isteğe, talebe göre, izleyicilerimizin taleplerine göre bu programlarımızı şekillendiririz. Evet. Devam ediyoruz. Ketebe yazmak manasında. Ama katebe, yukatibu, mukatebetün şeklinde mufaale babına gelince yazışmak. İki kişinin karşılıklı yazışması. İki kişi birbirine yazıyor manasında. Katele öldürmek. Katele savaşmak manasında. İki kişi veya daha fazla kişi karşılıklı savaşıyor. Darabe vurmak. Darabe vuruşmak. Karşılıklı iki kişinin vuruşması. Ama darabede bir kişi başkasına vuruyor. Birine vurdu ama darabe olunca karşılıklı vuruşmak var manası çıkar. Şeribe içti, içmek. Şarabe birlikte içmek. Karşılıklı içmek manasında. Kıymetli izleyicilerimiz, bu iki mana dediğimiz gibi daha çok kullanılan manalar ama daha detaylı kitaplara bakılırsa bunların 7, 8, 9, 10 manaya kadar bu kalıpların manalar ifade ettiğini görürüz. Ama biz en çok kullanılan manaları burada görüyoruz. Bunlar çoğunlukla işimizi halledecek. Bu ölçünün ayrıca değişik kullanışları da var, kullanılışları da var. Örneğin haşenun sert olmak ama haşene sert davranmak manasına geliyor. Davranış ifade ediyor. Güzel olmak hasenun, <clears throat> hasene iyi davranmak manasına geliyor değerli izleyicilerimiz.
Bu kalıbın çekimi. Kitabımız artık çekim detaylarına girmeyecek. Biz geçmişte de detaylı bir şekilde fiili, mazi, muzari 5, 6, 7 ve sonraki videolarımızda detaylı bir şekilde çekimlere yer vermiştik. Daha fazla tekrar ya olmasın diye çekimler üzerine çok durmuyoruz. Kitabımızda artık bu şekilde faale, yufailu, mufaaleten şeklinde kalıbın ve fialun iki mastarı var bunun. Muazi, muzari ve mastarını vererek geçecek kalıpların. Bu da büyük çoğunlukla işimizi çözecek. Yeterli olmadığı takdirde siz izleyicilerimize çekimlerle alakalı ayrı dersler yapabiliriz. Eğer çekimlerle ilgili çok talep olursa, daha çok ihtiyaç var diye. Arapça dil bilgisi derslerinde değil de ayrıyeten çekim dersi belki düşünülebilir. Ama bunların şu anda yeterli olduğunu düşünüyoruz. Yine de biz sizler için kitaptan, başka bir kitaptan fotoğraf çektim ben siz öğrencilerimiz için. Şunu şöyle göstereyim. Mufaale babının amele fiiliyle çekimi. Amele, amele, amilu. Nasara gibi alıp çekiyorsunuz. Amelet, ameleta, amelne. Amelte, ameltuma, ameltum. Amelti, ameltuma, ameltunne. Ameltu, amelna, amelna şeklinde çekimi mevcut. Mufaale babının da. Nasara'nın çekimini hangi kalıp olduğunu, fiili mazi, binai malum, müfred, müzekker, gayip şeklinde veya tesniye, cemi şeklinde çekimlerini kavradıysak, geçmişte iyi ezber yaptıysak, bunun da bu şekilde çekimini alıp kendinizin yapmanızın çok faydası olacak, yazmanızın çok faydası olacak. Biz burada ders ortamında sizi, izleyicilerimizi daha çok sıkmamak için bu kadar bilgi vermekle geçeceğiz. Şimdi diğer muzari ve emirin çekimine bakalım. Evet. Muzari çekimi. Yu'amilu, yu'amilani, yu'amilune. Tu'amilu, tu'amilani, yu'amilne. Burada uzatmalara dikkat edeceğiz. Uzatılacak yerleri uzatıyoruz. Uzatılmayacak yerlerde gereksiz uzatmalar yapmamaya dikkat ediyoruz. Çünkü manayı bozabilir.
Tuamilu, tuamilani, tuamilne, tuamilune, tuamiline, tuamilani, tuamilne, uamilu, nuamilu şeklinde çekimini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi müfret kısmı, tesniye kısmı, cemi kısımları. Gayip, müzekker, gaybe müennes, muhatap müzekker, muhataba müennes kısımları kıymetli izleyicilerimiz. Hızlı geçiyoruz burayı. Emir çekimine bakalım. Mufaale babından emir. Amele yuamilu. Emri hazırı genelde bu kalıptan gelir. Amil kalıbı. Aşir. Amil. Kur'an-ı Kerim'de ve aşiruhunne bil maruf şeklinde geçer. Böyle bir örnek de vermiş olalım. Amil, amile, amilu, amili, amile, amilne kıymetli izleyicilerimiz. Diğer cehdi mutlak, cehdi müstarak, nefi hal, nefi istikbal, tekidi nefi istikbal, emri gayip, nehi gayip, emri hazır, nehi hazır kalıplarının da aynı şekilde pratiğini sizlerin bizzat kendinizin yapmanızı istiyoruz. Çekimlerle alakalı Tasriful Ef'al kitapları mevcut. Kitap satan sahaflarda veya İsmail Ağa Çarşamba'da ki kitapçılarda çok rahat bulabilirsiniz. Çekim kitaplarını da alıp onlardan da yardım alırsanız ve bunları ezber yaparsanız kıymetli izleyicilerimiz, ileriki dönemlerde Arapça kitabı alıp kendinizin okuması veya bir cümle alıp onu Arapçaya çevirmeniz ya da Arapça bir cümleyi Türkçe'ye çevirmeniz hiç de zor olmayacak. Yeter ki bu derslerimizi hakkıyla yerine getirmeye çalışalım. Kıymetli izleyicilerimiz, bu Arapça dil bilgisi derslerimize devam ediyoruz. Fakat bunun yanında tefsir derslerimiz de devam ediyor. Kendisini yeterli gören kardeşlerimizi Arapça Safvetü Tefasir derslerine de davet ediyoruz. Daha üst seviye için güncel gazete basın okuma derslerimiz var. Hem güncel gazeteleri, güncel Arapçaya vakıf oluyoruz. Hem YDS, YDT, YÖKDİL ve Diyanet İşleri Başkanlığımızın yapmış olduğu sınavlara da hazırlık yapmış oluyoruz. Öğrencilerimizi bu derslere de davet ediyoruz. Kanalımızla alakalı da detaylı bilgileri kıymetli izleyicilerimiz Açıklamalar kısmında, bu videomuzun da alt kısmında, açıklama kısmında kanalımızla ilgili detaylı bilgileri görebilirsiniz. Orada linklerimiz var. Kolay bir şekilde derslerimize ulaşabilirsiniz. Bu videomuzu, bu dersimizi burada bitiriyoruz. Bir dahaki Arapça dil bilgisi dersinde buluşmak üzere. Hepinizi alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.